Bugün Fernandinho çıktı abi. 36 yaşında Fernandinho Manchester City'den ayrıldı. Mesela Kerem GT de bunun üzerine demiş ki Fernandinho gelse iş yapar mı? Galatasaray'ın öyle bir futbolcuya ihtiyacı var. Fernandinho tarzında bir oyuncuya ihtiyaç var. Ama bu yaşından dolayı Fernandinho olur mu? Galatasaray'ın bir ilgisi var mı? Neler söylersin Fernandinho için? Bugün araştırmalarında neye ulaştı Fernandinho ile alakalı?
Ya yine ben Fernandinho'nun şimdi gelmesini istemiyorum dedim. Tabii çok tepki aldım. Yani Fernandinho, Atiba'yı görmüyor musunuz? Neler yapıyor? Fernandinho en az 2 yıl daha oynar. Galatasaray'ın orta sahasında çok büyük iş yapar. Çok büyük katkı sağlar vesaire. Bayağı bir tepki aldım. Tamam, hepinize saygı duyuyorum. Ama ben 36 yaşında en az 3 milyon euro, hatta belki de 4 milyon euroya yakın para isteyecek bir futbolcuyu Galatasaray için doğru bulmuyorum. Araştırmamda da şuna ulaştım Günay. Fernandinho şu an Galatasaray'ı yönetenlerin listesinde olan bir isim değil. Şu an kim yönetiyor Galatasaray'ı? Abdurrahim Albayrak yönetiyor. Yusuf Günay yönetiyor. Artı scout ekibinin raporları, Fatih Terim'in raporları var. Burada yok. Bu isim peki nasıl çıkıyor? Şöyle çıkmış olabilir. Biliyorsun Metin Öztürk bazı oyuncularla görüşüyoruz dedi. Burak Elmas bitireceğimiz bizim transferlerimiz var, görüştüğümüz oyuncular var dedi. Onları Fatih Terim'e sunacağız. Hoca isterse 5 gün içerisinde kendi istediği oyuncuları da 10 gün içerisinde Galatasaray'a getireceğiz dedi. Şimdi Burak Elmas veya Metin Öztürk'ün ekibinin temas ettiği bir oyuncu olabilir. Ama şu an gündemde değil. Bence Abdurrahim Albayrak'ın en azından gündeminde değil. Ve bence riskli bir transfer.
Evet, şöyle bakalım profiline. 36 yaşında. Evet, Atiba'ya da büyük saygımız var. Bunu her zaman da söylüyoruz. 2,5 milyon euroluk bir bonservis bedeli gözüküyor. Sözleşmesi bitti. 21 maçta forma giymiş. 2 tane asist yapmış. Stoper mevkisinde de oynadığı görünüyor ama daha çok ön libero mevkisinde, 6 numara dediğimiz mevkide çok başarılı olduğunu söyleyelim. Zaten hani Fernandinho'yu anlatmamıza gerek yok. Tüm futbol severler hepsi Fernandinho'nun nasıl bir tipte futbolcu olduğunu biliyordur ve tanıyorlardır. Ama açık ve net söyleyeyim, ben de seninle aynı kanadayım. Yani 36 yaşında bir futbolcuya bir de ciddi para vereceksin abi. Yani 1 milyon euroya, 2 milyon euroya gelebilir mi Fernandinho? Bu da ayrı bir şey. Yani sonuç itibariyle son transferini yapacak Fernandinho. İyi para kazanmak isteyecektir.
Bak Mustafa Avcılar ne güzel yazmış. 1,5 milyona gelirse gelsin demiş. Ben de kabulüm bunu.
Evet.
Hadi 1,5 milyona gelirse gelsin.
Ama şimdi son transferini yapacak abi. Şimdi Katar'dan veya böyle Arap ülkelerinden ciddi maaş teklifi alır abi. Yani 5 milyon, 3 milyon, 4 milyon alır. Galatasaray bunu karşılayamaz, veremez, vermemeli de. Yani o yüzden ben Fernandinho çok sıcak bakmam.
Bu arada Teemu Pukki ismi yazılıyor. Geçen sezon Beşiktaş'ın da gündeminde olmuştu. Onu da bir istersen ekrana getir. Aslında olabilecek bir futbolcu. Yani maliyeti de çok yüksek değil. Sen bir bilgilerini ekrana getir. Israrla bu arkadaşımız yazıyor. Pukki yetenekli bir futbolcu. Biraz patlama yapması beklenen ama tam anlamıyla da o patlamayı yapamamış bir isim. Ama açıkçası Galatasaray'a gelmesine ben itiraz etmem. Galatasaray ilgileniyorsa ki benim bu isimle ilgili bir duyumum yok. Açıkçası ilgileniyorsa ben karşı çıkmam yani.
Evet, Teemu Pukki Norwich'te oynuyor. Bir yıllık bir sözleşmesi var. 7 milyon euroluk da bonservis ücreti olarak gözüküyor. Santrafor mevkisinde 1.80 boyu var. Ama ben buna ihtimal vermiyorum abi şu anda. Ya 41 tamam, çok iyi istatistik. 41 maçta 26 gol, 4 asist. Mustafa Muhammed varken bu oyuncuyu almak, üstüne Falcao da var. Bence zor ya. Bir de kolay bırakmazlar bu kadar asist, yani bir istatistik yapmış oyuncu. Norwich bırakmaz abi.
Yani zor transfer. Ben isterim şahsen. Falcao'yu gönderip Pukki hamlesi yapmak Galatasaray için gayet mantıklı olur. Ama Galatasaray'ın önceliği Falcao'yu göndermek. Günay, Feghouli, Falcao, Diagne. Diagne'nin gideceğini düşünüyorum. 8'e gitmeyecek de 4'e 5'e gidecekmiş gibi duruyor ama gidecek Diagne. Fakat Falcao ve Feghouli'de durum vahim. Feghouli 4 milyon euroya yakın para kazanıyor. Kimse bu parayı vermez. Mutlaka cebinden para vermen lazım. Falcao 5 milyon euro kazanıyor. Onun da piyasası 5 milyon değil artık. Bundan sonra bak bunu görsün yöneticiler. Biz de bu hatalara düştük. Biz de gelsin dedik 5 milyon Falcao için çok para değil falan filan dedik. Öyle değil abi. Bundan sonra sen futbolcuyu satmak istiyorsan, yeri geldiğinde göndermek istiyorsan maaşını düşük tutacaksın. Maaşı yüksek olan hiçbir futbolcuyu satamazsın. Bugün Luyindama çok dert ediyor musun? Çat diye anında satarsın. 4'e 5'e satarsın. Luyindama'da hiçbir kriz yaşamazsın. Marcao yaşamazsın. Üstelik maaşına zam yaptın. Ama çok rahat satarsın. Senin ihtiyacın olan yapacağın kontrat şekli bu şekilde olmalı.
Futbol biz Alper Şahin. Onun Alper abiye de buradan selamlarımızı iletelim. Pukki daha çok yardımcı bir santrafor gibi. Türkiye Ligi'ne çok uygun. Hızlı ve güçlü ama Norwich'te simgeleşmiş bir oyuncu. Çok zor transfer demiş. İngiltere'den hemen sıcağı sıcağına bilgiyi aldık Alper abiden. Buradan selamlarımızı da iletelim. Evet, Alex Moreno'ya geçelim abi. Alex Moreno da şu anda çok konuşuluyor. Hatta bittiği söyleniyor ama ben henüz bittiğine dair bir bilgi alamadım. Hani net bitmiş bir transfer olduğunu söyleyemiyorum kendi açımdan ama sende farklı bir bilgi varsa onu alabilirim. Hemen Moreno'nun da profilini, oyuncu profilini tekrardan böyle bir ekrana getirelim. 27 yaşında bir futbolcu. Sol bek oynuyor. Hatta sol açın tamamında oynayabiliyor Alex Moreno. 1.79 boyunda. 6 milyon euroluk bir bonservis bedeli var. 2024 yılında sözleşmesi bitiyor. Bu sezon 23 maçta görev almış ve 2 asist yapmış. Solda da şu şekilde tam bölgede de oynayabiliyor. Sol ayaklı bir futbolcu.
Sol bek,
Ben, sol bek
sol bek, orta sahanın solu ve sol açık oynuyor.
ama şunu söyleyeyim, ben bu oyuncuyu biraz araştırdım. Hani ben açıkçası Saracchi'den bir tık daha düşük olarak söyleyebilirim Moreno'yu kendi açımdan. Hani daha iyi oyuncu olabilir.
Bu arada Trabzonspor'da
Efendim?
Trabzon'da Saracchi ile ilgileniyormuş. Ya Günay, şimdi Alex Moreno Galatasaray'ın gündeminde. Bugün bütün gazeteler yazmış. Artı güvenilir birçok Galatasaray muhabiri paylaşmış. Bir kere Berk Göl, kendisini tanışırım. Hatta Burak Elmas'ın kahvaltısında karşılaştık. Orada da birazcık sohbet ettik, konuştuk. Haber Global'de çalışıyor arkadaşımız. Orada kendisine de söyledim. Bazı fikirlerimi paylaştım. Çok güvenirim Berk'e. İyi bir Galatasaraylıdır. Alex Moreno ismini o ilk dillendirdi. Ondan sonra herkes paylaşmaya başladı. Galatasaray'ın gündeminde olan bir futbolcu. Kulübünün de bonservissiz bir şekilde veya çok cüzi bir bonservisle bırakması bekleniyor. Ama Saracchi de düzenli olarak sakatlanmasından dolayı. Yoksa ben aslında Saracchi'den memnunum yani. Fakat bu çocuk 4-5 maçta bir sakatlanma durumu var. Yani bir fiziksel sıkıntısı var. O yüzden Saracchi ile karşılaştırmıyorum. Saracchi'yi bence vazgeçmek lazım. Diğer taraftan Patrick Van Aanholt, Alioski ve Alex Moreno. Bir de Yauro Moreno vardı. O en iyisiydi ama o olmadı. O gündemden düştü. Ama özellikle ben Alex Moreno ile Alioski'yi kıyasladığımda kendi adıma Alioski'yi bir adım daha önde tutuyorum. Alioski'nin performansını daha çok beğeniyorum. İnşallah Alioski olur diyorum ama Moreno ismi ön plana çıkmış gibi. Gökalp ne yazmış Club Regis'ta?
Moreno'nun alternatifi Beşiktaş'ın da ilgilendiği Diego Laxalt sezonu Celtic'te kiralık tamamladı. Bonservisi Milan'da. Minik tatildeyim demiş. İyi yayınlar demiş. O zaman ona da biz iyi tatiller diyelim. Bizim de tatilimize tam bir ay kaldı. İple çekiyorum.
Beraber çıkıyoruz.
<laughs> Evet.
5 Temmuz'da nereye gidiyorduk biz? Bodrum'a mı gidiyorduk? Antalya'ya mı gidiyorduk?
Yo, <laughs> Antalya'ya gidiyoruz abi kısmetse.
Antalya'dan size video atacağız arkadaşlar.
Bol bol.
Havuz başında.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Evet, o futbolcuyu da ben getirdim.
Ama Gökalp, Perşembe günü Burak Elmas'ın yayınında destek bekliyoruz senden.
Evet, Perşembe günü her videonun sonunda, yayının sonunda söylüyorum. Bugün de söyleyeceğim. Onu da hatırlatmasını yapacağız Eyüp abi ama şöyle hemen ekrana getirelim. Diego Laxalt'ı hemen getirdim. 28 yaşında Gökalp'in söylediği futbolcu ve 1.78 boyunda sol bek oynuyor. Celtic'te kiralık olarak oynamış ve Milan'da sözleşmesi 4 milyon euroluk bir bonservisi var. Uruguaylı. Hemen şöyle bak. Bu sezon 17 maçta bir gol atmış. Celtic'te yarım sezon mu oynadı acaba? Bakabiliyoruz mu? Hemen kiralıktan geri döndü demiş. 5 Ekim'de evet galiba yarım sezon oynamış orada Celtic'te. Yani bu oyuncu hakkında benim bilgim yok abi. Sen
Ben de tanımıyorum ama Celtic iyi bir sezon geçirmedi yani.
yorumlarsan ben de tanımıyorum.
Onu söyleyelim.
Hı hı.
Celtic bu sezon inanılmaz Rangers'ın gölgesinde kaldı. Alacaksan Rangers'tan futbolcu alacaksın.